Kavganın ortasında yapayalnız kalsan da, yılgınlığa kapılıp köreltme yüreğini. Sen tarihin oğlusun, yaşadın on bin yıldır. Yitirip inancını kaybetme direncini. Utkan arkadaşım, belki bizi duyuyorsundur buralardan, gittiğin yerlerde. Seni tanımak çok güzeldi. Sen örnek alınası bir öğretmendin. Ee, çocuklarla iletişimin çok iyiydi. Onları çok iyi anlıyordun. Ve onlar, onlar da çok seni seviyorlardı. Seni sevgiyle ve özlemle anıyorum.